Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Ali Yücel kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle Among Us oynayacağız. Hemen şimdi videoya geçelim.
Arkadaşlar ben Yunus Ali Yücel kanalımdan herkese merhaba. Bugün Among Us oynayacağız.
Saklambaç modu.
Saklambaç modu oynayacağız. E S kırk dört diye birisi var. O benim kuzenim.
Kuzen.
M Y kırk dört diye birisi var. O benim abim. S Y kırk dört diye birisi var. O da benim abim.
Hadi başlayalım.
Hadi şimdi başlayalım saklambaç moduna.
Çok heyecanlı.
Çok heyecanlıyım. Ben biraz belki oluyorum.
Imposter benim.
S Y kırk dört imposter.
Aa, kaç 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 kaç.
Şimdi otuz saniye sayacağım. Hepinizi öldürmeye geldim.
Gelmeseydin. Arkadaşlar hemen kaçalım. Bir yere saklanalım bence. Ya da görev yapalım. Abi neredesin?
yirmi dokuz otuz başladım.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Selam.
Yunus Ali'yi kaybettim.
Buradayım. Elektrik odasındayım.
Dur geliyorum.
<laughs> Hayır hayır.
Öldüreyim mi? İlk kurbanı da biraz acıyalım. Tamam.
Hop, öldü.
Bundan sonra önüme çıkanı öldürüyorum.
Şimdi değil. Şimdi. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Yani seviyoruz ve sesini duyuyor. Elektrik odasında kesin.
Esat, Esat'ın Met Bey'de. <laughs>
Ne böyle, kaç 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 o zaman kaç.
Sait beni görmedi.
Arkadaşlar.
Son görev, iki görevim kaldı. Siz erken öldürdü beni.
Arkadaşlar.
Esat'ın da sesi Met Bey'de.
E kırk dört ölmüş.
Esat da Met Bey'den sesi geliyordu.
Arkadaşlar ben yapalım. Arkadaşlar çabuk çabuk çabuk.
Esat'ın bir görev yarım kaldı.
Kaç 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 kaç.
Mutlaka Met Bey'e geldi ve öldüreceğiz.
Nerede bakalım? Ee...
Ne diyorsun?
Abi kaç oradan. Elektrik odasından kaç.
otuz saniye var da. Hadi Yunus Ali öldü. Yunus Ali şu anda yirmi beş saniyem var öldürmem için.
Ee... yirmi beş hayır kaç.
Biraz dayanın. Az kaldı.
Dayanacağım.
Bütün görevlerimi bitirdim hadi. Siz de yapın.
Ben yapacağım.
Tamam ben Sait abi polis.
Nerede?
Son on saniyem kaldı. Evet, Esat'ı keseceğim arkadaşlar.
Aa.
Tamam fark açıldı. Esat koş. Sait abi ters yönde.
Kaç kaç.
Esat elektriğe girme.
Gir gir.
Elektrikten kaçın.
Birisi ölmüş. Neden söyledi?
on dört.
Nerede?
Esat güven. Esat kaç oradan.
Esat buradan da Selamünaleyküm. Ve aleyküm selam.
Ya beni öldürmeden de görünmedi.
Evet, bir tur daha oynayalım sonra kapatalım. E, başlatalım.
Hadi başladı. Aa, dur ben bu şekilde olmayacağım.
Başlat.
Ya ben de katil olayım ne olur.
Imposter
Ya ben olmak istiyorum.
Bir dahaki video.
Ya.
Bir, iki,
Üç. Kaçıyorum ben.
yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz,
Başlatma.
yirmi dört, yirmi altı, yirmi dokuz.
Hadi hadi.
Hadi görev yapıyorsun madem öldürmüyorum seni.
Abi ben korkuyorum ben öldüm.
Beni
Kaç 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 kaç. Eksi kırk dört kırk dört kaç. Buraya gir. Yok burada burada nerede almış?
ne öldürdü?
Esat.
Sat gitti arkadaşlar.
Arkadaşlar gördünüz mü? Vallahi beni öldürüyordu. Ya. Gelme. La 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 la.
<laughs> Arkadaşlar beni
on saniye var.
Şimdi
Arkadaşlar.
Bu son yedi saniye.
E, kaç kaç.
nasıl ya?
Yakalarsam öldürüyorum.
Nerede?
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam. Ya da Yunus Ali'nin videosu çektiğim için Yunus Ali'yi öldüreyim. Keyif yapalım biraz.
Hayır.
Yunus Ali neredesin?
Bence de.
Hayır. Düşündüğümü yapmıyorsun. Ya.
Abim hala beni kovalıyor Sait abi.
<laughs> Yunus Ali sağ taraftaymış.
Arkadaşlar çok heyecanlı. Ya abi lütfen ya öldürün ben.
Kapatma videosunu yap bir dahaki video.
Herkese görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Can.